Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beysim. Bugün sizlerle videonun başından anlayabileceğiniz gibi 3 dakika yazı efekti kolayca nasıl yapılır onu göstereceğim. Yanlışlıkla elimin yerine vurdum. Çok ses çıktı. Özür dilerim. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar böyle bir arka planım var. Mehmetcan'ın attığımız cs:go 1v1 videosu için hazırlamıştım. Şimdi onun için bir şey yapacağım. Fotoğraf yapıyorum. O yüzden onun da videosunu çekmek istedim. Şimdi Obelix Pro'yu seçiyorum ben. Buradan yazı yazacağım. 1 ve 1. Bir dakika, şimdi şöyle aralarında boşluk bırakalım. 1 ve 1. Şöyle şunu seçeyim. Yavaş yavaş büyütmeye başlayayım. İlk önce 150 puntodan başlıyorum. 150 punto iyiymiş. Ondan sonra buradan siyah seçiyorum. Siyah olmadı. Hatta böyle seçeyim. OK butonuna tıklıyorum. Ondan sonra buradan seçeneğine tıklayarak buradan bunun yerini ayarlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bunu ayarladım. Şimdi arkadaşlar bunu seçiyorum. Buradan şöyle yapıyorum. Ve buradan bunu şöyle yapacağım. Buradan bunu seçiyorum. Hatta bunu beyaz renk seçtiğim için bunu tık butonuna basıyorum. Ondan sonra şu kısımdan CTRL C ve CTRL V yaparak kopyalayacağım. Şimdi buradan gördüğünüz gibi böyle bir panel açıldı. Buradan copy CSSS yapıyoruz ve buradan CTRL V yapıyoruz. Şu kısmı şöyle yapacağım. Şöyle bunu şimdi tekrardan yazım aracımı alıyorum. Böyle yapmak istemiyorsunuz eğer ki. Buradan tekrardan 1 boşluk V boşluk 1 yazıyoruz. Ve bunu ne renk istiyorum? Siyah renk istiyorum ben. OK butonuna tıklıyorum ve tekrar buradan seçim aracımı alarak bunu bunun alt kısmına getiriyorum. Shift'e basarak hafif yana doğru kaydıracağım. Veya şöyle kaydıracağım. Şöyle. Ondan sonra bunu bunun altına atacağım. Şimdi gördüğünüz gibi tik butonuna bastım ve bunu bunun altına attım. Gördüğünüz gibi 3D oldu arkadaşlar. 1 ve 1 ve bundan sonra da tekrar yazım aracımı alarak burada cs:go yazıyorum. Şöyle iki nokta koydum hatta. cs:go yazıyorum. Ve bunu da beyaz renk seçiyorum tekrardan. Şöyle seçim aracımı alarak seçtikten sonra beyaz renk seçiyorum arkadaşlar ve OK butonuna tıklıyorum. Bunun güzel bir şekilde yerini ayarlıyoruz. Şöyle yerini ayarlıyorum. Şöyle 1 ve 1 cs:go videosu. Tik butonuna basıyorum ve buradan tekrardan yazım aracımı alarak siyah renkte, şöyle rengini de şuradan seçelim. Siyah renkte CS şöyle CS 2 boşluk ve Go yazıyorum arkadaşlar. Şöyle bunu silelim. Şunu silelim.
CS. Şuradan şunu biraz daha uzatıyorum. Hatta arkadaşlar şunu kapatın. Direkt buradan bu butona tıklayın. Sonra cs:go yazın. cs:go. Şöyle böyle yaptıktan sonra bunu alın. Siyah seçiyoruz arkadaşlar. Birincide yaptığımız gibi. Ondan sonra bunu tik butonuna basıyoruz ve buradan seçme aracımızı alarak bunu böyle altına getiriyoruz. Şöyle ondan sonra bunu da bu kısmın altına getiriyoruz. Ve birazcık oynatıyoruz. Aynen gördüğünüz gibi oldu. Hatta arkadaşlar böyle yapmak istiyorsanız şu alt kısımdakini seçerek, hatta üst kısımdakini seçeceğiz. Bunu seçerek hafif alttaki gibi biraz daha oynatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yazı efekti oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler.